Kanalıma videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bu valiz neyin nesi derseniz 3 günlük bir İzmir gezisine, Aydın gezisine gidiyorum. Kuşadası'na gideceğiz. Yaklaşık 8-9 saatlik bir otobüs yolculuğundan sonra Kuşadası'nda konaklama yapacağımız bir otel var. Orada kalacağız. Efes Antik Kent gibi güzel turistik yerleri gezeceğiz ve bunları size çekeceğim. 1,5 saat sonra yaklaşık evden çıkacağım. Gideceğim okula, otobüse bineceğim. 8-9 saat yol yapacağım. Mola olacak bir iki kez. Ondan sonra otele ulaşacağım. Otelde çekeceğim sizlere. Hatta otobüste çekeceğim. Normalde valizimi çekecektim ama bilmiyorum, çekesim gelmedi fazla. Oradayken gezerken falan bayağı çekeceğim. İşte valizime kıyafetlerimi koydum, pijamalarımı koydum işte. Bir de şapka alacağım yanıma ekstradan. İşte iç çamaşırımı falan koydum. Öyle. Şimdi ne yapacağım ben? Ne yapacağım? Ne yapacağım siz söyleyin. Ne yapacağım? Telefona bakacağım. Çünkü daha çok var. Öyle. Otobüste çekerim. Hatta okulun önünde başlarım çekmeye. Otobüste de çekerim. Konaklama yerinde falan da çekerim. Otobüste uyumayı pek planlamıyorum. Bütün yol telefona bakacağım sanırım. Çünkü çok heyecanlı olacağım. Öyle işte. İlk okul gezim bu arada. Gideceğiz, kalacağız, gezeceğiz, döneceğiz. 3 gün, 2 gece 3 gün.
Ne yapıyorsun Hüseyin'cim?
Ayakkabımın bağcıklarını bağlıyorum.
Şimdi çıkacağız. Saat 10.30'da kalkacak otobüs. Şu an saat 10'a 10 var. Şimdi çıkıyoruz.
Şimdi yola çıkıyoruz. Ayakkabılarımı giydim. Valizim hazır, çantam hazır. Çantama abur cubur koydum.
Ayakkabım.
Ablam da ayakkabısını giyiyor. Gidiyoruz.
Benim çantamda daha çok abur cubur olduğu için Hüseyin beni kıskanıyor.
Evet, çok kıskanıyorum. Paramparçayım, çok üzgünüm.
Hüseyin su al. Ben aldım. Zor.
Paranız var mı?
Var, çok zenginim.
Para, para,
Ay ne yapıyorsun? Bir sürü parayla gidiyorum.
Kaç param var?
700 liram var.
para, para, para.
Evmiş. Senin var mı?
Açık, uyanık olacaksın.
Yırtıyordu manyak.
Uyanık olacaksın. Bak hırsız senin elinden böyle parayı kapar, anladın mı? Ya hırsız olsaydım? Hı? Ya hırsız olsaydım ben seni eğitemedim.
Ver ya.
Tut şimdi. Düzgün tut. Ya hırsız olsaydım? Hı? Hı? Ya hırsız olsaydım? Ya hırsız. Hadi çıkalım artık. Çok terledim.
Kaç para var lan orada?
700.
Yarısını bana versene. Ay 1 lira.
Burası 700.
Bak bak ya hırsız olsaydım.
Ya bir git ya. Burası 700.
Anne cüzdanı nereye koyduk?
Burası da 170.
Anne çok stres oldum şu an, her şeyim yanımda mı?
Burada yemek param var. Buna yemek yiyeceğim. Bu da harcamalık.
Şarjör pardon. Anne cüzdanım yok.
Hepsini harcamayacaksın herhalde, değil mi?
Hepsini harcayacağım. Benim arkadaşım düdük istedi. Düdük alacağım.
<laughs> Dedik ne alaka be?
Bilmiyorum.
Gittiğiniz yerlerde meşhur olan ne diye sorarsınız. Onları mesela İzmir'de midye meşhurdur. Kumru.
Midye mi?
Midye mi meşhur İzmir'de?
Evet.
Var ya eğer İzmir'de midye meşhursa yemin ederim İzmir'deki midyeyi bitiririz biz Hüseyin'le.
Aynen.
Evet, paramızın 300 lirası midyeye.
Gezince.
Gel.
500.
Anlaşma.
500.
400.
450.
350. Hadi gidelim. <laughs> Hadi gidelim. Çok, çok heyecanlıyım, artık bekleyemeyeceğim. Daha fazla dayanamayacağım. Yürüyün.
Hüseyin telefonunu unuttun.
Orada video çekeceğim, otobüste başlarım.
Hadi bay bay. Allah belası. 15 kilo taşıyorum.
Ay telefon düşecek galiba, dur tutayım. Hüseyin benimkini de taşısana. Evet, bindik otobüse. O da arkadaşım Atahan'la yan yana koydular bizi. Şimdi kalkıyor yavaş, motorlar çalıştı. Şöyle bir şey varmış. Bu çok hoşuma gitti. USB mi lan o? Ay, USB diye geçiyor değil mi? USB işte. Takıyorum buraya şarj aletini. Takıyorsun telefonunu, hop. Koydun böyle masana. Filmini izliyorsun. Çıktık yola şimdi. Demin okuldan çıkarken bayağı anneler falan alkışladı. Burada önümüzde müdür yardımcısı oturuyor. Benzinlikte durduk. Tuvaletimizi yaptık. Ama bir şey aldırtmıyorlar nedense. Her şey çok pahalı arkadaşlar. Şimdi sabah gezmeye başlayacağız. Şimdi uyuyacağım tabii. Sabah çekerim. Bu da bizim okul. Otobüs. Böyle. Evet, şu an bir tane Susurluk'ta metro diye bir yerde durduk. Tost bir de ayran gömüyorum. Bol kaşarlı. Susurluğun tostu meşhurmuş da ben pek sevmedim. Annem daha güzel yapıyor. Saat 5. Hiç uyuyamadım. Başka bir molaya geldik. Bir ara çok pis yağmur yağıyordu. O kadar korkunçtu ki anlatamam. Arkadaşlar selam, saat 7. Hava aydınlandı. Başka bir yerde durduk. Birazdan da geçiyoruz değil mi? Şimdi de gezi yerlerine gezmeye başlayacağız. Gece hiç güzel değildi. Bayağı kötüydü. Uyuyamadık öyle. Atan'la vardiyalı uyuduk. Evet. <laughs> Rahat bir yolculuk olmadı. Bir de sürekli sarsılıyor.
Bir de bunun geri dönüşü var şimdi.
Evet, bir de bunun geri dönüşü var. Neyse şimdi saat 7.30 yola çıkacağız. Evet, yine başlatıyorum. Durduk bu sefer kahvaltı için. Saat 8.40. Ben kahvaltı etmeyeceğim de. Biz Atahan'la kahvaltı etmeyeceğiz. Çünkü biz bütün gece bayağı şeydik. Herkes bütün gece bayağı şeydi. Çok kişi zaten kahvaltı etmiyor. Bazıları ediyor. Onun dışında zaten kimse etmiyor. Burayı göstereceğim şimdi size. Bakın dışı böyle. Boş burası. Şapkalar var böyle.
İçeriği çekemedim. Ya yemek yenilen yeri, masaların olduğu yeri. Orası bayağı kalabalıktı. Ben şimdi otobüse dönüyorum. Bugün bayağı gezecekmişiz öyle dediler. Odaya hiç uğramayacakmışız. Akşam uğrayacakmışız. Direkt buradan gezi yerlerine gidecekmişiz. Öyle hava da güzel. Yani sevinim bayağı ama gece çok yağmur yağdı.
Evet arkadaşlar, taraftaki bir tapınaktır. İleride bir stadyum var vesaire. Bayağı güzel kalıntılar yeni kazılarda ortaya çıkartıldı. Burası Menderes Magnezyası. Çünkü Büyük Menderes Nehri buradan ısıların da nakledildiği şeyler, borular. Bu bölgede çok fazla sıcak su kaynağı vardır. Özellikle Aydın, İzmir özür dilerim, Aydın Denizli arasındaki bölgede çok fazla su kaynağı, sıcak su kaynağı var ve çok fazla da jeotermal santraller kuruldu. Tabii jeotermal santraller yetti. Yeni ekimleri bekliyorlar. Siyah yer var ya arkadaşlar. Orada da mangal kömürü yapılıyor. Odun kömürü yani.
İndik, Doğan Bey köyüne geldik. Burayı gezeceğiz, çay mı içeceğiz. Öyle. Evleri çekeceğim size. Baya güzel.
Burası tipik bir Rum köyüdür. Arnavut kaldırımı dediğimiz taşlı yollar ve tamamen taş evlerden yapılmıştır.
Şimdi serbest bıraktılar.
Dün akşamki inek boku
İstediğimiz yeri geziyoruz. Ara sokaklara girdik. Yani serbest çünkü. Ve o kadar güzel evler var ki böyle.
Bu arada buradan atlanır. Buradan atlayabiliriz.
Bayağı çoğu yıkılmış.
Hüseyin buradan
Bir şey değil mi? Ya ata bir dur ya, atlamayı bırak. Böyle çok güzel evler var. Beyler sessiz biraz. Bu eve kapısı var mı?
Buradan çık.
Girmeyeceğim zaten Hasan. Bir bakacağım. Oğlum burada yaşıyorlar. Baksana restore etmiş adam yaşıyor. Klima falan takmış. Bakın surları görüyorsunuz. Çok ince detaylı yapılmış. El işçiliğiyle bu kadar cidden zor iş.
Bak Doruk'un nesi var, bak Doruk'un nesi var. Minecraft.
Doruk'un burada bir Minecraft <laughs> bloğu var. Ah ayağım. Evet şimdi manzarayı göstereceğim size. Şu ileride de deniz gibi bir şey var. Göl sanırım da. Efsane yani. Bakın of.
Lan bu ne?
Oğlum çok iyi bura.
Oğlum bunun ne olduğunu öğrenmeden gidemeyiz.
Bakın buralar böyle o kadar güzel ki. Her yer yıkılmış.
Çeşmeye çıkmak mı? Çıkılmaz gerçi.
Hayır sen rahat ol. Kahve burada olma. Kahve şurası mı abi?
Aynen.
Ya manzarayı istediğim gibi gösteremiyorum. Bak nasıl yapacağım. Çıkıyorum ben buraya.
Bu işte endemik bitki. Türişa bu mu?
Evet, bu buranın özel bitkisiymiş. Bakın.
Lan dikenli bitki. Zehirlidir büyük ihtimalle.
Özelmiş bu.
Yani zehirli değil, dikenli işte.
Dikenliymiş. Zehirli olabilirmiş.
Yok olmaz ya, dikenli sadece.
O yüzden bir elledik, test ettik. Bir şey yok.
Ya o kadar yazdıklarına göre çık çık bir şey yoktur.
Oğlum ben buraya nasıl çıkacağım?
Umarım yani.
Dikkat et ama. Tamam, ver hızlı ver hızlı. Manzarayı görüyorsunuz. İleride de deniz var.
Unga bunga.
Uf, çok iyi manzara. İniyorum ben.
Ya Starbucks'a
Dayak yiyeceğim. Şimdi biraz daha yukarı çıkacağız. En yukarı çıkacağız. Bayağı ıssız bir yere geldim. Yalnız başıma. Burada işte yıkılmış evler var. Ama bayağı fazla var. Buraya gelmem galiba yasak da. Bir göstereyim. Bakın böyle buralar. Bunların yıkılma tehlikesi olabilir. Bakın. Bunlar hep yıkılmış. Burası evmiş yani şu an evin içindeymişim. Bakın burası evden çıkış yeriymiş sanırsam. Böyle çıkıyormuşsun. Komşunu ziyaret ediyormuşsun. Annem arıyor ama reddedeceğim. Allah. İşte buralar. Bakın çok güzel. Yıkılmış evler falan var. Yukarıda da bir çocuk vardı. Gördüm orayı. Oraya çıkacağım şimdi. Bakın abi efsane bir manzaramız var. Bir selfie çekeyim. Yukarı çıkacağım daha da. Orada başlatırım yine. Çıktım sayılır ve efsane burası abi. Görmeniz lazım. Şimdi göstereceğim bir saniye. Daha yukarısı var da çıkılmıyor ya. Yollar kapanmış. Bulamadım yani çıkmanın yolunu ama. Oha be! Abi bu ne? Bu nedir? Çok iyi ya. Burada bir ev var restore edilmiş. Bu da restore edilmemiş olan. Aradaki farkı siz görün. Bir dakika dur dur dur. Şuraya bakın. Bir selfie alırım. Şimdi aşağı iniyorum, kahveye ineceğiz. Bir çay mı içeriz. Buralar efsane. Burada kral mezarı falan da vardır bence. Yalan görmüşler. Bağırıyorlar. Milet Antik Kenti'ne geldik. Baya güzel. Şimdi o kadar güzel ki çekeceğim size. Oha! Oğlum sesim her yere gidiyor.
Yoleliya. Buralarda dövüş yapmıyorlar mı Hüseyin?
Eğer
Buraya çıkabilir miyim?
bir dakika beraber çıkacağız arkadaşlar.
Galya dövüşü geldi.
Çok güzel. Ses akustiği kullanılmış. Ses ne soruluyor ne yankı yapıyor. Yansıma özelliğini kullanmışlar.
Çok iyi oğlum.
Efsane bir akustik var.
Ya tam yansımıyor da yankı da yapmıyor işte.
Evet, sorulmuyor da. Evet evet.
Çok iyi o yüzden.
Her yere dağılıyor ses güzelce.
<laughs> Artun geldi böyle.
Şimdi her yere çıkacağız. Bakar mısınız? Ya. Abi şaka gibi, inanılmaz.
Vallahi.
Thales, matematikçi, fizikçi ve astronomi bilgini. Thales ilk defa ızgara şeklinde şehir planları yapmıştır. Hem yazın rüzgar almasını, serinlemesini, kışın da güneş alarak ısınmasını temin etmiştir. Daha sonra Selçuklular döneminde tamamen artık bırakılıyor. Bu biraz sonra göreceğiz. Faustina hamamlarının arka tarafında bir tane İlyas Bey Camii vardır. Selçuklular tarafından yaptırılmış olan ve ondan sonra biraz daha ovaya doğru yerleşim oluyor. Ama buradaki yaşam ne zamana kadar sürüyor biliyor musunuz arkadaşlar? 1964 yılına kadar sürüyor. 1964 yılında buradaki köy tamamen deprem nedeniyle yıkılınca artık bitmiş oluyor. Gladyatör savaşları, gladyatörlerin birbirleriyle, vahşi hayvanlarla olan savaşları popüler olduğu vakit bütün Efes hariç bütün Roma tiyatrolarında bu orkestra dediğimiz kısım bir arena olarak kullanılmıştır.
Evet.
Burada gladyatörler yabani hayvanlarla savaştığı veya dövüştüğü vakit o hayvanların kaçıp oradaki oturan halkı veyahut da seyircileri rahatsız etmemesi veyahut da yememesi veyahut da yaralamaması için işte gladyatör oyunları yapıldığı vakit bu arenanın etrafı o deliklere uzatılan direklere etrafına ağ geriliyordu. O ağla bu insanlar korunuyorlardı.
Burasını bayağı sevdim. Favori yerim burası olacak galiba.
Oğlum daha hiçbir yere gezmedik.
Bakın böyle bir tarihi eser buldum. Bunu çarşıda 1000 liraya okutacağım. Şakasız vazo gibi bir şey böyle yani. Olur ya eski vazolar. Onun bir parçası gibi. Bir kız 300 teklif etti, ben vermedim. İnşallah hırsızlık değildir lan. Tarihi eser çalıyoruz. Kaçakçılığa giriyor mu?
Giriyor.
Çalmıyoruz ki. Ben buldum, bana ne.
Bak.
Neyse ben bunu okutmayı deneyeceğim arkadaşlar.
Bak.
Okutursam koyarım videoyu. <laughs> Evet bak bu da tuğla buldu.
Persli tuğlası buldum. Derine Persli tuğlası.
Bu da 300. Satışa koyuyoruz. Didim'de çekeceğim. Buradan Didim'e geçeceğiz.
Otelde falan. Hayır otel.
Burası da soğuk hava havuzu. Şimdi Didim'e geldik.
Hocam.
Evet buraya geldik.
Gorgon kardeşler, Medusa.
Didim Apollon Tapınağı'ndayız şu an. Baya güzel burası. Oo! Oğlum çok iyi. Bunları nasıl yapıyorlar abi?
Arkadaşlar şu iki tane sütunun arasında kahinin oturduğu yer vardı. Bunun üstünde, şu iki taşın üstünde bu büyüklükte, bakın ne kadar geniş bir mermer blok vardı. Bu mermer blokların her birinin ağırlığı 70 ton. Bu kısma sadece kahin, bilici ve rahipler, rahibeler giriyordu.
Şimdi böyle bir odaya geldik.
Bakın arkadaşlar, bu duvarlar ta sütunların üstüne kadar yükselmekteydi. 21 metre yüksekliğindeydi. Yapılan söyleyiver, adaklar ve kurbanların kanlarının gitmesi için olan
Telefon düşmesin. Kanlarının gitmesi için işte. Daha gülen yüz var. Oğlum Bizanslılar buraya güzel <laughs> gülen yüz çizmiş.
14-15'te girdiğimiz kapının orada buluşacağız. İster burada olun, ister oradaki dükkanlardan alışveriş edin.
Şeye dönüyoruz, servise dönüyoruz. Yemek yemeye gideceğiz. What's up?
Oradan da
What's up? Şimdi yola çıktık. Yemeğe doğru gidiyoruz. Yemeğe geldik. Ben kola içiyorum şu an. 2 parça tavuk yedim. Bir de biraz patates yedim. Şimdi gidip biraz daha belki tavuk alabilirim. Kola içiyorum. Biraz daha tavuk alacağım. Evet, tavuk almaktan vazgeçtim. Çok sıra vardı. Öyle oturuyorum. Kuzey de karşımda çikolata yiyor. Öyle. Şu anlık bir gelişme yok. Otele geçeceğiz. Otele geçince ararım. Ararım diyorum işte. Açarım. Şimdi Naz'dan şapkasını dızladım. Ödünç aldım sadece. Şeye gidiyoruz. Nereye gidiyoruz? Sahile gidiyoruz.
Yeni mi öğreniyoruz?
Akacağız. Dondurma falan gömeriz.
He.
Şimdi az kaldı zaten. Görünüyor sahil. Bak kaybolma diyorlar bana. Ben İzmir, Aydın'ı avucumun içi gibi biliyorum.
Orada şey var bu arada. Orada Luna Park var, Luna Park var.
Tabii. Luna Park var dedi.
Evet. Öyle biliyorum.
Sonra bir saat takılacağız. Oradan da otele geçeceğiz. Geldik. Su masmavi. Baya güzel. Köpekler de var. Evet, bizi buluşma yerine çağırdılar Luna Park'a bir tane. Az ilerideki. Oraya geldik şimdi de. Baya kötü ama neyse. Buradan da otele geçeceğiz.
Sadece bir tane gondol var. Hayır.
Ya boşu boşuna yürüdük. Ben anlamadım ki.
Bir de atlı karınca var.
Gelip bizi oradan alsalardı. Plajdan. Neyse işte yürüdük. Şimdi alacak, otele götürecekler. Şimdi hocaları falan bulacağız. Kapıyı kapa, kapıyı kapa. Tamam. Otele geldik. Markette çekmedim ama ne aldığımı göstereceğim. Akşam sabahlayacağız. Aslında sabahlamayacağız da uyumaya çalışacağız da. Yüksek ihtimal uyuyamayacağız, bilmiyoruz.
Ya çok konuşuyorlar koridordakiler de, neyse. Geldik odaya yerleştik, topladık, odayı göstereceğim şimdi. Ne aldığımı marketten akşam göstereceğim. O da şu an toplu değil.
Çok dağınık.
Ya o kadar da dağınık değil. Yerler kum oldu, öyle bir sıkıntımız var. Onun dışında süperiz.
Ya bizi sahile götürdüler ya.
Evet.
Yüzmemize izin vermediler bile.
Bak Kuşadası sahildeyiz. Yüzme yasak. Orada sadece oturduk, böyle bir şeyler yaptık. Ayağımıza hayvan gibi kum girmiş, fark etmemişiz. Odaya bir geldik, her yer kum. Şimdi yatağın altına atmaya çalışıyoruz kumları. Silecek bir şey de yok. Neyse ben şimdi yemeğe ineceğiz galiba, bilmiyorum. Bir kombinimi göstereyim, ondan sonra da odayı göstereyim. Kombinimde bir şey yok aslında. Şöyle. Bu Master'inden dızladığım şapka. Air Max üst hırka. İçimde Nike bir tişört, yeni sezon tişörtlerden. Sanırım, bilmiyorum. Altımda yine Air Max. Ayağımda neydi lan? Kyrie var. Kyrie Infinity. Çorapta Nike gri çorap. Öyle. Şimdi odayı göstereceğim size. Bayağı iyi. Bir balkon var. İki tane sandalye, bir masa var. Manzarası süper. Tam gün batımında fotoğraf çekilmelik. Şöyle. Neyse içeri giriyoruz şimdi. İçerisi böyle. İki kişilik yatak bir tane. Bir tane de tek kişilik yatak. Değişmeli olarak kullanacağız. Burada bir kettle, mini bar, buzdolabı, mini bar.
Televizyon.
Ayna, televizyon. Bu buzdolabının şeyi 1 litre kola koyduğumuz için bunu çıkarmak zorunda kaldık. Bu koku şeyi, su. Devam ediyoruz. Tuvaleti göstereceğim. O da çok küçük olduğu için fazla çekemiyorum. Burası duşakabin. Ayna. Kurutma makinesi, lavabo. Kapıdan da şöyle gözüküyor bakın. Şurada bir dolap var bu arada. Hala gülüyorlar. Söveceğim şimdi. Şşş. Ya sus sus.
Oğlum ezan okundu. Ezan ezan bırak.
Tamam sessiz sessiz.
Allah kabul etsin.
Eyvallah. Klimamız var. Ya boş yapmayın. Klimamız var. Dediğim gibi iki yatak var. Böyle oda sade biraz. Klasik oda. Küçük bayağı. 10 dakika kaldı yemeğe. Yemeğe iniyoruz. Ne yiyeceğimi gösteririm. Otel yemeklerini pek sevmedim ama sebze tavuk ve şu sebzeyi köfteden aldım. Tavuk sote pardon. Şunu sevdim. Bir tane aldım tatmak için. Gidip daha fazla alacağım. Şu da efsane. Baya güzel. Bir de tatlı olması iyi. Odalara çekildik. Yemeğimizi yedik. Bir ağırlığımızı. Ağırlık çöktü üstümüze. Evet şimdi bu videonun sonuna geldik. Burada yediğim yiyecekleri markette aldığım yiyecekleri gösteriyorum. Bu gece onları yiyeceğim. Ama siz görmeyeceksiniz. Bir de oruçlu falan olursunuz. Bir tane içecek. Enerji içeceği. Bundan iki tane vardı. Birini içtim.
Bir tane Coco Star çikolata. 2 tane vardı, birini yedim. Atanla ortak böyle çikolata topaları. Onu da açtık da bitiremedik. Bir tane Grax, bir tane de kola 1 litre. Ata hani 1 litreydi?
Kaç litre?
1,5 litre. Ata dolap çalışmıyor. Ve 12 tane su. Al birini. Bu part 1'di arkadaşlar gezinin. Part 1'in sonuna geldik. Part 2, part 3 bomba gibi gelecek. Onları da izlerseniz çok sevinirim. Neden part yapıyorum? Çünkü uzun oluyor. Bölüm bölüm yapmak daha mantıklı. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Tabi beğendiyseniz ve içinizden geliyorsa yapın bunları. Ben zorluyormuşum gibi olmasın. Her neyse, görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum. Part 2, part 3'e gelin. Bye bye.